Dünyada ve Türkiye'de organ naklinin öncüsü Profesör Doktor Mehmet Haberal başarılarıyla bir ödüle daha layık görüldü. Aile sağlığı alanında hizmetleriyle dünya çapında tanınan isimlere verilen Dünya Sağlık Örgütü İhsan Doğramacı Aile Sağlığı Vakfı Ödülü yeniden yaşam yolculuğunun mimarı Profesör Doktor Mehmet Haberal'a verildi. Dünya Sağlık Örgütü Halk Sağlığı Ödülleri, İhsan Doğramacı Aile Sağlığı Vakfı Ödülü. Profesör İhsan Doğramacı bu alanda üstün hizmet vermiş bireyleri takdir ederek aile sağlığı standardını teşvik etmek ve yükseltmek amacıyla 1980 yılında bu vakfı kurmuştur. Mesleği gereği çocuk doktoru ve çocuk sağlığı uzmanı olan İhsan Doğramacı, 1946 yılında New York'ta düzenlenen Uluslararası Sağlık Konferansı'nda Dünya Sağlık Örgütü Anayasası'nı imzalamıştır. Vakıf, her 2 yılda bir altın kaplama gümüş madalya, bir sertifika ve aile sağlığı hizmetleri onur ödülünden oluşan bir halk sağlığı ödülü vermektedir. Ödül, Dünya Sağlık Asamblesi sırasında özel bir törenle verilir ve onur ödülünün miktarı Dünya Sağlık Örgütü'ne danışılarak ve vakfın sermayesindeki birikmiş miktara uygun olarak vakıf seçim paneli tarafından belirlenir. İhsan Doğramacı Aile Sağlığı Vakfı Ödül Seçici Komitesi, ödül için 5 adayın adaylığını değerlendirmek üzere 24 Ocak 2022'de toplandı. Komite, oy birliğiyle 2022 ödülünün Türkiye'den Mehmet Haberal'a verilmesi gerektiğini Dünya Sağlık Örgütü Yürütme Kurulu'na önermeye karar verdi. Kurulun onaylamasıyla dünyadaki gelişmelere yön veren birçok ilkin altına imza atan Haberal bir kez daha Türk bayrağını en tepede dalgalandırmanın gururunu yaşattı. Altın madalya onur ödülü de dünyaca ünlü bilim insanı Haberal'a verildi. Seçici kurul, Haberal'ın başarılarına vurgu yaparak çok sayıda küresel ödülün sahibi olduğunu, 1975 yılından bu yana uyguladığı genel cerrahi, organ nakli ve yanık tedavisi alanında Türkiye'de ve dünyada öncü olduğunu belirtti. Sayın Profesör Haberal, öncelikle 2022 yılında İhsan Doğramacı Aile Sağlığı Vakfı Ödülüne layık görüldüğünüz için sizi tebrik ederim.
Yaşam yolculuğunun mimarı, ödül sahibi Haberal'ın ölümcül koşulları olan hastaların aileleri ve dini liderlerle birlikte aile ve toplum sağlığına bütüncül yaklaşımla organ naklinin önemi konusunda bıkmadan, usanmadan farkındalık yarattığı ve toplumsal kabul edilebilirliği arttırdığı da vurgulandı. İhsan Doğramacı Aile Sağlığı Vakfı Ödülü, aile sağlığı alanındaki hizmetleriyle dünya çapında tanınan kişi veya kişilere verilir. Çok önemli araştırma gündemlerine öncülük eden Profesör Haberal'ın bilime katkıları da sıralandı. Dünyaca önde gelen bilim insanlarına verilen ödülün önemine vurgu yapıldı. Sayın Profesör Haberal, İhsan Doğramacı Aile Sağlığı Vakfı Ödülü 2022. 150. oturumda Dünya Sağlık Örgütü Yönetim Kurulu'nun 2022 İhsan Doğramacı Aile Sağlığı Vakfı Ödülünü size verdiğini bildirmekten mutluluk duyuyorum. Profesör Doktor Haberal'a ödülü 27 Mayıs 2022'de tüm ülkelerin sağlık bakanlarının da katıldığı Dünya Sağlık Örgütü'nün en üst düzey karar alma organı olan Dünya Sağlık Asamblesi'nde düzenlenecek merasimle takdim edilecek. Profesör Doktor Haberal, dünyadaki sağlık sorunları, sağlık alanında yaşanan gelişmeler ve toplum sağlığında organ naklinin önemini dünyaya anlatacak. Haberal, uluslararası alanda kaydettiği başarılarla bir kez daha Türkiye'nin adını dünyaya duyuracak. Türk bayrağımızı bir kez daha en tepede dalgalandıracak.